Sosyal medya fenomeni Yağmur Taktaş, Amerika'da yaşadığı evde ölü bulunmuştu geçen sene. 28 yaşında hayatını kaybeden kadının ailesi kızlarına daha önce de şiddet uygulayan sevgilisini suçlamış, yakalanmasını istemişti. Talihsiz kadının otopsi raporu çıktı. Türkiye'den iki ayrı mahkeme yakalama kararı aldı. Önümüzdeki günlerde ressam sevgilisinin Amerika'dan iadesi istenecek.
Söyleyecek misin?
Bir rahat rahat stalk da yapamıyoruz artık.
Katıldığı stil yarışmasında adını duyuran 28 yaşındaki sosyal medya fenomeni Yağmur Taktaş, geçen yıl Nisan ayında Amerika'da yaşadığı evde ölü bulunmuştu.
Söyleyecek misin?
Ailesi cinayete kurban gittiğini düşünüyordu. İddialarına göre 28 yaşındaki kadını öldürense ona daha önce de defalarca şiddet uygulayan ressam sevgilisiydi.
Dayak yiyordu çünkü. Şiddet görüyordu. Eziyet görüyordu. Aç bırakılıyordu.
Ön ölüm raporunda kanında yasaklı madde bulunan Yağmur'u iddiaya göre uyuşturucuya alıştıran, onu takıntı haline getiren erkek arkadaşıydı. Yağmur darp ediliyor, aç bırakılıyor, işkenceye maruz kalıyordu.
Ben diyorum konsolosluğa git diyorum. Hani başvur, hani karakola git diyorum. Teyze ben yürüyemiyorum. Bu dağ gibi kız 50 kilo ya. 50 kilo yoktu, kaşık kadar kaldı ya.
Yediği dayaklar yüzünden dalağını da kaybetti Yağmur. Ailesi hem Türkiye'de hem de Amerika'da hukuk mücadelesi başlatmıştı. New York'taki üniversitede hazırlanan otopsi raporu savcılığa ulaştı.
Yağmur'un net bir şekilde darp edilmiş olduğu, başının üst kısmında bir kesi, boynunda morluklar, bacaklarında morluklar ve sigara izmariti söndürüldüğüne dair emarelerin görüldüğü bizim tarafımızda kanaate ulaşmıştır.
39 yaşındaki ressam sevgili hakkında hem Adana hem İstanbul'da iki ayrı mahkeme tarafından yakalama kararı çıkarıldı.
Söz konusu şüpheli hakkında yakalama kararı çıkartıldı.
Amerika'da hakkında henüz yasal işlem yapılmadığı belirtilen ressam sevgilinin iadesi talep edilecek.
İade kararında ısrarcıyız. Bununla alakalı geçtiğimiz zamanlarda emsal bir karar çıktı. Eylem Tok davasını emsal olarak alabileceğimiz kanaatindeyiz.